Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Part kaç oldu artık bilmiyorum. Ne var ki? üç yirmi çıkarsa vallahi şaşırırım. Bunlar ne ya? Biz bunları boşuna mı yaptık? Hepsinden üç, iki üç seviye var. Hepsi var. Bir kostüm mü alsak ya? Şu D P katlayıcıyı bir alalım. beş yüz D P katlayıcı. Aslında o da efsane olsaydı iyi olurdu. Buradan günlük hediye hediye alalım. Allah bugünler lazım oluyor. Toplam on tane. Alayım. Arkadaşlar yorumlara ben bakmadım da hangisi? Yani
This is so lame.
bu gerçekleri vardı. Ben bunları bu, bunu da yani bir de yarışma içinde bu var. Bu, bu, mu, bu mu yoksa Doktor Edgar mı yoksa yoksa Doktor Edgar mı yoksa Mega Edgar mı? Bir de dur. Bir dur ya. Arkadaşlar bir saniye ya. Doktor Edgar mı? Mega Edgar mı? Bu Edgar mı? Va. Bu Edgar mı? Yoksa bu Edgar mı? Yani dördünden biri. Yorumlara yazın. Ben nasıl gösterdim? Bir dakika, ben Grow'la mı oynuyorum ya? Vallahi on beşten otuz yediye geldik. Ya bu oyunda yıllar oynamıyorum. Ay, neredeyse bir yıl olacak ama. Buraya belki efsanevi verir. İçinden de şu Meg'imizi çıkarmaya oyun bana Meg ver. Canım çok istiyor Meg. Max kız. Kız ya ben
Lol. Back on the grind.
Ya dur arkadaşlar, ben bir oyunun seslerini kapatayım. Ya çıkamadım da. Oyunun seslerini kapatayım yoksa benim sesimle karışır işte, bu, bunu diyorum ben de. Aa, deli gibi sesler.
Uh, back on the grind.
Ne yapayım? Ne yapayım? Arkadaşlar Selamun aleyküm. Kaçma lan bebek, kaç.
Yikes.
Geç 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 geç. Ha, üç Selamun aleyküm. Sen varsa bende ne var kardeş?
Boring.
Oh be. Şimdi dışarıdan ses geliyor. Şimdi motoru çalıştırıyor ya. Dokuzuncu kata geldi. Uf, ne falan var ya. Leon başlık Brawl Stars Amber Manchester. Bunlardan lazım biliyor musun? Sonra almam lazım. Bir de Draco. Tamam yeter. Yani Leon Leon Stars. Uy. Canım az. Nani, Nani'nin canı daha az. Daha az hatta. Hayır hayır. Hayır. Ya of. Of ne? Ya ben niye tek hesaplaşma oynayamıyorum ya? Ee, üçlü hesaplaşma oynayalım. Dur ya, şuradan alabileceğimiz bir şey var mı? Biraz hesabı kasalım kasalım. Ana Mortis'in şeyini alsak. Ee, Doktor Edgar'a yaklaşacağım. Doktor. Furkan kim be? Tanımıyorum. Aman. Go. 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 Sunny Spike. Au. Kaldı. Leon Spike. Crow. Sandy. Leon eksik lan sadece bende. Açtık Brawl Stars açtık. Oha. Hepimiz suikast suikastçı. Suikastçı. Abi canım az. Uf. Kaç Leon. Lütfen kaç.
Haydi vallahi yeter ya. Ben ben sen de mi oynasak la? Kaç gündür oynamıyorum. O kostüm mü bari? Destansı mı bu ya? Nasıl evet. Aman şu senle ilgili gidebilirim. Vallahi ne oldu? Öl ya. Oğlum dışarıdaki sesleri de kapatın. Ya vallahi şu ses.
Bahçe işi yapıyorlar. Otları biçiyorlar.
Evet, ne, neydi ben anne? Hani ben neydeydim? Ama arkadaşlar şey kat üçü annemle hani zaten senin sesini bilirler ki. Çünkü üçümüzün oynadığı videoda senin sesin çıktı ya. Heh. Moye, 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 moye. Oh. Piper. Oh, oğlum niye şuradan şuradan Piper. Vallahi Griff'i alacağım orada. Allah öl öl. Öl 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 öl. Ben burada çok Heh. sekiz bit. Oh be. Ee, görev de varmış. Ya burnumda da yazar ya. Hadi burnuma. Of destansı. Burnuma dokundum. iki yüz altın. Allah'tan yüz altın değil. Bir dakika ya.
H, B, C, D.
Baban öğleden sonra gelecekmiş.
Okey. Fazla oynamıyorum. Hemen videodayım ama sorun olmaz. Zaten senin sesin gel gelmişti ya.
Aa, özür dilerim.
Hani hayır sorun olmaz zaten. Üçümüz de katil kim oynarken sesin gidiyor ya.
Ne dedim? Hangi sesim gitti?
Masum demiştim ya.
Şimdi benim hangi sesim gitti?
Evet. Yani iki saattir konuşuyorum. Her neyse anne. Zaten senin, senin ses gidiyor. Yani zaten katil kim oynarken öyle. Yani katil kim oynarken konuşmadın mı anne sen?
E oynadım. Hani konuştum da. Onunla ala- oyunla alakalı konuştum.
E.
Hani şu an ne konuştum bilmiyorum.
Yani. Vallahi değişiksin anne. Her neyse. Ya, ya oğlum sen orada ne yapıyorsun ya? Oh my, oyna şu oyunu, oyna la. Ya oğlum oyna oyna. Niye dümdüz oynuyorsun oyunu ya rahat rahat? Dümdüz oynuyor oyunu. Allah Allah. Yeter la. Evet, bana etkisiz vurdu. Vallahi Supercell yeter ya. Grift yapayım şuradan ya. Grift. Hiç güçsüz ya ben. Şuradan da Byron'u seçtik mi? Şuradan da Meg. Ama Berry de seviyorum da Meg, Meg. Meg ya, Meg çok iyi. Meg'i çok istiyorum ben. Zaten Brawl Stars'ın dışında girer girmez şey göründü ya. Arkadaşlar. Bir şey değil mi? Şöyle yapınca çok değişik. Bunu çekilişte falan filan. Ben daha çekiliş yapmayı bilmiyorum. Ana ben bunu alabilirim. Ama pahalıya gider. Doğru. Doğru pahalıya gider. Pat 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 pat. Abi duvarı kırdınız, yapmayın. Oo çok pahalı. Allah.
Böyle bir şeyler yap. Arkadaşlar ben de şöyle göstereceğim size şu an. Çok komik bir şey alacağım. Nerede o? Birisini alacağım. Evet, Gale. Gale'ımızı alalım. Bunda hiç kostüm yok. E ne yapayım, kostümleri pahalı baksana. Ay, nasıl girelim? Gale. Daha, daha bir maç kazandık Allah'ım. O da kazandırmıyor ki beni. Gale song tut ari off. Gale, Gale, Gale. E e. E e. E e. Moya sen de onu vur yani. Moya e. Moya. Son. Ha, Allah'ım ne oluyor? Oradan beni nasıl görebiliyor adam ya? Ben de seni görüyorum orada. Stop yes be. Beri'yi hallettik. Ana o çok değil. Böyle ultimi doldurabilirim. Of, of ya sen niye ayrılıyorsun? Ben burada savaşıyorum ya. Çok kötü oynuyor gerçekten ya. Neyse şu an Dynamite'a deneyeyim mi? Dynamite. Arkadaşlar şu üçünü şöyle deneyeceğim. Şu şimdi hatta bunu denedik. Darley'i denedik. Dur ya şöyle göstereyim. Bitireyim olmazsa. Yani şöyle şöyle sekiz biti de alalım. Oh. Şunları deneyelim mi? Video uzun olmasın boşuna dur la. Al sana imza abi. Arkadaşlar gerçek ismimi söylemiyorum da. Öyle saçma sapan isimler yazmışız da iki seviye videolar. Yo. Gir abi oyuna. Bir kaş, kuş, kaş, diş, doş, doş. Arkadaşlar şu an bir okula gideceğim dermiş. <laughs> Ya ya.
De la de la mon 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 de la de la mon. Ulan vay. Tam videoda da kaşınıyorum ya. Dynamike'ım dokuz seviyedir. Ya of of. Üçüncü olduk. Üçte de iki kupa geliyor ya. Bari kupa gelmesin. Dynamike song tutorial. Dynamike. Dynamike song tutorial. Mon mon de la de la mon. Vallahi o şarkı da iyi. Şöyle vursak ne olur? Dynamike song tutorial. Mon de la de la. Nasıl iyi olacak. Dynamike'de hiç yıldız gücü yok bende. Bayıltı abi dur ya abi yapmayın. Abi kaç kaç kaç. Ya sen orada ne yapıyorsun Brock? Tamam sekiz bit sekiz bit diyorum. Onu beraber hallederiz. Of. Dynamike yeter. Bunu şöyle okla bir öldürelim. Yani e, sinirlendirdi. Vur abi, şöyle vur, şöyle vur, şöyle vur. Vur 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 vur. Hayal kırıklığına uğratıyor bu. Şöyle çarpı yapalım. Aha. Öl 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 öl. Edgar'a da gidelim. Edgar the Magnificent. Mortis Finger of Two.
Sen niye beni üzdün ya? Çok iyi oynuyorum ben. Bak hiper şarjım bile var. Hatta bütün şeylerim var. Yani değil mi? Hatta üstüne üstlük. Baksana şuna. Baksana şunlara Edgar. Edgar. Edgar sana bunları boşuna mı attım ben, değil mi? Baksana. Bu kalkan bile senin. Bu kalkan senin. Daha da çok işlerini. Keşke şöyle bir şey olsa. Çarpıp dönse. Ama olmuyor. Pat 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 pat. Ama. Neyse ne işte pat pat. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Görüşürüz. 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 Edgar sen bana ne yapıyorsun? Dalga mı geçiyorsun benimle?